Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Esselatu vesselamu ala resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Değerli arkadaşlar merhabalar. Şimdi Kur'an dersimizin ikinci kısmına geçtik. Bugün sizinle Bakara suresinden yine kaldığımız yerden devam edeceğiz inşallah. Evet değerli arkadaşlar, şöyle hatırlayacak olursak Rabbimiz münafıkların durumundan bahsediyordu, inkar edenlerin durumundan bahsediyordu ve hala devam ediyor. O inkar eden ve münafıklık yapanların durumunun neye benzediğini misaller vererek Rabbimiz anlatmaya başlayacaktır. مَثَلُهُمْ كَمَثَلِ الَّذِي اسْتَوْقَدَ نَارًا. Onların misali ateş yakan birinin misaline benzer. فَلَمَّا أَضَاءَتْ مَا حَوْلَهُ ذَهَبَ اللّٰهُ بِنُورِهِمْ. O ateş onun etrafını aydınlattığı zaman Allah birden onun nurunu, onun ışığını söndürür. وَتَرَكَهُمْ فِي ظُلُمَاتٍ لَا يُبْصِرُونَ. Onları o karanlıkta bırakır ve hiçbir şey de görmezler. Summun bukmun umyun fehum la yerciun. Onlar sağırdırlar, dilsizdirler, kördürler ve hiçbir zamanda geri dönmüyorlar. Ev keseyyibi mines semai fihi zulumatun ve ra'dun ve bark. Veya şu kimselerin durumuna benzer ki karanlıklar içerisinde bir yağmur yağar. O yağmurda gök gürültüsü ve şimşekler çakar ve bu yağmur bu şekilde o kişilerin üzerine yağar. يَجْعَلُونَ أَسَابِعَهُمْ فِي آذَانِهِمْ. Onlar parmaklarını kulaklarına tıkarlar. مِنَ السَّوَاعِقِ حَذَرَ الْمَوْتِ. O şiddetli seslerden dolayı ölüm korkusu sarmıştır onları ve onlar parmaklarını kulaklarına tıkarlar. İşte diyor kafirlerin durumu böyledir. Örnek veriyor. Vallahu muhittun bil kafirin. Allah kafirleri çepeçevre sarmıştır. Yekadul barku yahtafu absarahum. Şimşek öyle bir çakar ki onların gözlerini kör edercesine. Kullama edâ'e lehum meşev fih. O şimşek önlerini her aydınlattığında onlar yürümeye başlarlar. Ve izâ ezleme aleyhim. Fakat onlara karanlık çöktüğü zaman, şimşeğin etkisi geçtiği zaman kamu, öyle dikilip kalırlar. وَلَوْ شَاءَ اللّٰهُ لَذَهَبَ بِسَمْعِهِمْ وَأَبْصَارِهِمْ. Eğer Allah dileseydi onların işitmelerini ve görmelerini yok ederdi. İnna Allaha ala kulli şeyin kadir. Muhakkak ki Allah her şeye güç yetirendir. Ya eyyühen nas, ey insanlar. U'budu rabbekumullezî halakakum. Sizi yaratan Rabbinize ibadet edin. Vellezîne min kablikum. Sizden öncekileri yaratan Rabbinize ibadet edin. Leallekum tettekûn. Umulur ki Allah'tan hakkıyla korkarsınız. Ellezî ceale lekumul arda firâşe. O Allah'tır size yeryüzünü yatak yapan. Ve's-semâe binâe. Gökyüzünü inşa eden. Ve enzele mine's-semâi mâen. O gökten bir yağmur indiren.
فَأَخْرَجَ بِهِ مِنَ السَّمَرَاتِ رِزْقًا لَكُمْ. Ve o sudan da sizin için rızık çıkartan odur. فَلَا تَجْعَلُوا لِلّٰهِ أَنْدَادًا. O halde Allah'a eşler, ortaklar koşmayın. وَاَنْتُمْ تَعْلَمُونَ. Siz bunu biliyorsunuz. وَاِنْ كُنْتُمْ فِي رَيْبٍ مِمَّا نَزَّلْنَا عَلَى عَبْدِنَا. Eğer kulumuz Muhammed'e indirdiğimizde şüphedeyseniz, kulumuza indirdiğimiz kitaptan, Kur'an'dan şüphedeyseniz, فَأْتُوا بِسُورَةٍ مِنْ مِثْلِهِ. O halde onun bir suresinin bir benzerini getirin. وَادْعُوا شُهَدَاءَكُمْ مِنْ دُونِ اللّٰهِ اِنْ كُنْتُمْ صَادِقِينَ. O zaman da şahitlerinizi çağırın Allah'ın dışında, ama Allah'ı bu işe karıştırmayın. Allah çünkü herkese şahittir. Allah mümine de şahittir, kafire de şahittir. Çünkü o her şeyi görüyor. Allah'ı bu işinize karıştırmadan bütün şahitlerinizi çağırın. Allah'ın göndermiş olduğu kitabın bir benzerini, hatta onun bir suresinin bir benzerini getirin. İn kuntum sadıkîn, eğer doğru söylüyorsanız. Fe in lem tef'alu, eğer yapamayacaksanız, ve len tef'alu, zaten yapamayacaksınız. Fettekun nâralleti vekûduhan nâs vel hicâre. O halde yakıtı insanlar ve taşlardan olan ateşten sakının. Uiddet lil kafirin, bu ateş sadece kafirler için hazırlanmıştır. Ve beşşirillezîne âmenû ve amilu's-salihat. O halde iman eden ve salih amel işleyenleri müjdele. Enne lehum cennetin tecri min tahtiha'l enhâr. Altlarında ırmakların aktığı cennetlerin onlar için hazırlandığını, onlar için böyle cennetlerin var olduğunu onlara müjdele. Kullama ruziqu minha min femeratin rizqa. Onlar o cennetlerde herhangi bir ürün yediklerinde, rızıklandıklarında kalu derler ki hâzellezî ruzikna min qabl. Bu bizim önceden de rızıklandığımız bir şeydir. Ve utu bihi muteşabihen. Bize benzerleri getirildi. Yani dünyadayken bize verilen, bizim yediğimiz şeylerdir aslında bunlar. Bir benzerleri de burada var ve yiyoruz. Hatta en hakikileri. وَلَهُمْ ف۪يهَا أَزْوَاجٌ مُطَهَّرَةٌ. Onlar için orada tertemiz eşler vardır. وَهُمْ ف۪يهَا خَالِدُونَ. Ve onlar orada ebedi kalacaklardır. اِنَّ اللّٰهَ لَا يَسْتَحْيِي اَنْ يَضْرِبَ مَسَلًا. Allah şu misali vermekten çekinmez. مَا بَعُودَةً فَمَا فَوْقَهَا. Allah bir sineğin veya sineğin ötesinde herhangi bir şeyin misalini verme konusunda çekinmez.
فَأَمَّا الَّذ۪ينَ آمَنُوا İman edenler var ya, فَيَعْلَمُونَ اَنَّهُ الْحَقُّ مِنْ رَبِّهِمْ. Bu misalin Allah'tan bir hak olduğunu, Allah'tan olduğunun gerçeğini bilirler. وَأَمَّا الَّذ۪ينَ كَفَرُوا Fakat inkar edenler, فَيَقُولُونَ مَاذَا أَرَادَ اللّٰهُ بِهَذَا مَسَلًا. İnkar edenler derler ki Allah böyle bir misal vermekten neyi kastetmiştir, niçin böyle bir misal vermiştir diye sorgulamaya başlarlar. يُدِلُّ بِهِ كَثِيرًا وَيَهْدِ بِهِ كَثِيرًا. Allah bu misal ile birçoğunu saptırır ve birçoğunu da hidayete erdirir. وَمَا يُدِلُّ بِهِ إِلَّا الْفَاسِقِينَ. Fakat bu misallerle ancak fasık olanlar delalete girerler. اَلَّذ۪ينَ يَنْقُضُونَ عَهْدَ اللّٰهِ مِنْ بَعْدِ مِيثَاقِهِ. Allah'a söz verdikten sonra sözlerini bozanlar. وَيَقْطَعُونَ مَا أَمَرَ اللّٰهُ بِهِ اَنْ يُوصَلَ. Allah'ın korumalarını emrettiği şeyleri kopartanlar. وَيُفْسِدُونَ فِي الْأَرْضِ. Ve yeryüzünde bozgunculuk yapanlar. اُولَٰئِكَ هُمُ الْخَاسِرُونَ. İşte onlar gerçekten ziyana uğrayacaklardır. كَيْفَ تَكْفُرُونَ بِاللّٰهِ وَكُنْتُمْ أَمْوَاتٍ. Siz nasıl oluyor da Allah'ı inkar ediyorsunuz? Bir zamanlar ölüydünüz. فَأَحْيَاكُمْ. Allah sizi diriltti. ثُمَّ يُمِيتُكُمْ. Sonra sizi tekrar öldürecek. ثُمَّ يُحْيِيكُمْ. Sonra sizi tekrardan diriltecek. ثُمَّ إِلَيْهِ تُرْجَعُونَ. Sonra dönüşünüz Allah'a olacaktır. هُوَ الَّذِي خَلَقَ لَكُمْ مَا فِي الْأَرْضِ. Odur size yeryüzünde var olan her şeyi yaratan. Cemiyen, bütün her şeyi, yeryüzünde var olan her şeyi sizin için yaratan Odur. ثُمَّ اسْتَوَى اِلَى السَّمَاءِ. Sonra göğe yönelip فَسَوَّيْهُنَّ سَبْعَ سَمَاوَاتٍ. Ve onu 7 tabaka gök olarak düzenleyen Odur. وَهُوَ بِكُلِّ شَيْءٍ عَلِيمٌ. Muhakkak ki O her şeyi hakkıyla bilendir. Sadakallahul azim. Değerli arkadaşlar, 2 sayfa Kur'an-ı Kerim'den bilgi aldık. Ve Kur'an-ı Kerim bir hayat rehberidir. Kur'an ile bağlantımızı kopartmayalım. Madem Müslümanız, o zaman Kur'an'a sarılacağız ve Kur'an'la hayatımızı dizayn edeceğiz. Toplumun halini görüyorsunuz. Cehalet, ahlaki yozlaşma. Bunun tek bir ilacı var, o da bu kitaptır arkadaşlar. Ve bu kitabın içinde yüzlerce sayfa var. Bakın, hepsi sizin okumanızı bekliyor. O astığımız duvarlardan bu Kur'an'ı indirmemiz gerekiyor. Onu okumamız gerekiyor arkadaşlar. Allah'a emanet olun ve selam.